Evet arkadaşlar, size bugün bir akıllı beyin anlatacağım. Burada akıllı beyin bu model, bakın Monero'nun. Bu akıllı beyinler üç tekerli kasalı motorlarda da çalışıyor. Ondan sonra bu Küba midilli olan üç tekerler var. Engeller falan binebilen o modellerde de çalışıyor üç tekerli ve iki tekerlerde de çalışıyor. Bu motorun kablolarını size anlatacağım. Şimdi ilk önce şöyle göstereyim. Bu kontak girişidir. Yani motorun kontağını açtığınızda beyin açması için kontak girişi. Siyah kalın şase, aküden gelen şase bağlanıyor. Kırmızı kalın renkte artı kutuptur. Bu üçü beyne elektrik girişini sağlar. Arka motora giren kalın kablo yeşil, mavi, sarı. Şimdi bunlar normal kalın kablolar. Buradan size bir renk bulacağım, bir saniye. Bu motorun sensör giriş kablosudur. Ana, yani çalışması için gerekli olanlar. Şu iki tane kırmızı başlıklı olanlar, bunlar e, motora istediğiniz zaman alarm bağlayabilirsiniz. Hem motorunuz alarm bağladığınız zaman e, alarmı kapatırsanız biri çalmaya kalktığı an motorun arka tekerinde frenleme sistemi falan yapar. Alarm girişidir. E, ondan sonra burada şöyle bir kablomuz var. Bu beyin üç viteslidir. Yani bir, iki, üç hızlandırır. Orta derece tam gaz. Burada yapacağınız iş, hiçbir fişi takmadığınız takdirde motor direktmen ikinci viteste hareket edecektir. Devamlı, düz, sabit. Ama isterseniz tabi motorunuzda e, vites atma düğmesi falan yoksa eğer, ben genellikle o zaman buradan köprü yapıyorum. Buradan orta fişten sağdaki fişe taktığım zaman birinci vites, orta fişten soldaki fişe taktığım zaman üçüncü vites olarak direkt sabitleyebilirsiniz. Yani üçüncü vitese attığınız zaman tam gaz devamlı hızlı kullanırsınız. Hiçbir fişe takmazsanız orta derecede hız veya ortadan en baştakine takarsanız sağ taraftakine, o zaman birinci vites yavaş gider. Vites kablosudur yani bu.
Şöyle bir kablomuz var. Bu kasalar için gerekli. Bunu birbirine köprü yaptığınız zaman motor ters çalışır. Çıkarttığınız zaman ileriye doğru gider. Bunu zaten üç tekerli kasalarda kullanıyorlar genellikle. İkinci vites, iki tekerli vites şeylerde kullanılmaz geri vites. Burada diğer beyinlerden bir farkımız var. Gaz borusunun renkleri farklı. Şöyle yakın çekeyim. Gaz borusundan gelen siyah kablo siyah beyaza bağlanır. Gaz borusundan gelen yeşil renkli kablo mavi beyaza bağlanır. Gaz borusundan gelen kırmızı kablo kırmızı sarı renkli kabloya bağlanır. Yani bu gaz borusunun bağlanacağı renklerdir. Burada kilometre dijital saatlerde kilometrenin bağlanacağı kablo mor beyaz. Ucu zaten böyle fişlidir. Bu dijital saatlerde, kilometre saatlerinde kullanıyor. Sarı yeşil fren. Frene bastığınız zaman motor kendini kapatması için kullanılıyor. Bu normal led lambadır. Kontağı açtığınız zaman beyin harekete hazır olduğunu gösterir. Yani led lamba yanarak ucundaki. Bunu size söyledim mi daha hani bilmiyorum. Üç tekerli kasalar için birbirine köprü yaptığınız zaman motor geri viteste çalışsın diye. İki tekerlilerde bunlara gerek duyulmuyor. Bu üç tekerli kasalarda gene fren müşürü. Yani frene bastığınız zaman motor hareketi kesmesi için bunu köprü yaparsanız birbirine motorunuz hiç çalışmaz. Yani buna hiçbir şekilde bağlamazsınız. İki tekerlerde kullanıyorsanız. Üç tekerli kasalı motorlarda e, fren müşürü çift kablo geldiği için o zaman bu işlem görüyor. Bu frenin için üç tekerli kasalarda. Şimdi şunlarda, bunları daha ben de denemedim şu an. Ama e, yanlış hatırlamıyorsam biri çocuk kilididir. Bir tanesini de bağladığınız zaman e, motor geri çalışıyorsa ileri vitese geçer. Devamlı ileri döner. Ayırdığınız zaman tekrardan yönünü değiştirir. Bu şekilde. Bu Monero marka elektrikli bisikletlerin akıllı beyinleri. İki tekerliler ve üç tekerliler için kullanılmaktadır. Ee, çalıştığı voltaj üstünde yazıyor mu? Bir dakika. kırk sekiz volttan şöyle yakın çekersem kırk sekiz volttan seksen dört volta kadar uyumlu ve bin iki yüz voltluk beyin.